Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte bütün ojelerimi gösteriyorum ve arkadaşlar oje süreceğim ayrıca. Normalde ben daha yeni banyodan çıktım. Normalde annemde de yapabilirdim. Hatta onu videoya da çekebilirim ama şu anda annem müsait değil. Bu yüzden kendi başıma yapacağım. Zaten ben bazen kendim yapıyorum. Bazen mecbur kaldığımda anneme yapıyorum. İlk baş tanıtacağım. Ondan sonra süreceğim. Elimde ojeler var ama üstünden de geçebilirim. Bu arada arkadaşlar ojelerimi burada tanıtacağım. Annem gelin yatağında tanıtacağım. Ama odamda süreceğim. Yani sürerken odama geçeceğim. Çünkü biliyorsunuz ki yatakta oje sürülmez. Şimdi arkadaşlar şuradan bir dakika ben hemen geliyorum. Geldim arkadaşlar, babama telefonunu verdim. Şimdi hemen tanıtmaya başlıyorum. İlk olarak böyle gri bir tane var. Ondan sonra böyle var. Daha sonrasında bu ne diyeceksiniz? Bu üstünden geçmek için şeffaflı bir şey yani. Bu beyazdı ama bitti. Yeni beyaz. Yeni aldığımız beyazdı. Böyle şöyle beyaz olduğunu göstereyim. Daha sonra siyah var. Siyah beyaz. Beşiktaşlı değilim ama ben bunları çok seviyorum. Ben bu arada Galatasaraylıyım. Galatasaray renklerini de buldum. Bakın. Şu ikisi. Arkadaşlar baksanıza, bakın bu markadan bayağı bir var. Daha çok var bu markadan. Kırmızı böyle. Bu annemin, biliyor musunuz? Ama zaten burada herkesin ojeleri var. Benim, ablamın ve annemin. Böyle var. Ay. Böyle bir tane var. Ve arkadaşlar yine şu markadan olan böyle bir şey var. İşte böyle bir şey var arkadaşlar. Bu da yine aynı markadan böyle bir tane koyu yeşil var. Ondan sonra kahverengi var. Ondan sonra işte böyle parlak bir tane mor var. Simli.
Ondan sonra şöyle bir sarı var. Fosforlu sarı. Gümüş var. Sarılı var. Bakın bu ikisi de aynı marka. Arkadaşlar bir tane de bu markadan mavi vardı ama o şu an ablamın odasında ve ablam uyudu. Niye bilmiyorum. Uykusuz herhalde. Bu yüzden uyudu. Yani ablamın odasına da giremem. Bu siyah gibi, bordo gibi bir şey. Bu böyle bir mavi lacivert. Bu simli lacivert. Bunu ben çok seviyorum. Yine şu markadan var. Ondan sonra yine var o markadan. Daha sonrasında bu var. Bu var. Şöyle karışık bir renk var. Ve mavi ile morun karışımı var. Pardon, mavi ile değil, morla pembenin karışımı var. Arkadaşlar ben şimdi bu arada bitti. Burada da birkaç tane işte bunu bize birisi almıştı. Babaannem. Babaannem günden şey. Bu böyle bir kolye ama benim değil bu. Bunun içinden başka makyaj malzemesi var. Babamın bir tane şey var. Küpe var. Bu ne diyeceksiniz? Bunun arkasını çıkartıyorsunuz bu dondurmalının. İğne oluyor. Böyle takıyorsunuz. Bunu bana ablam vermişti. Hediye etmişti. Burada da böyle iki tane şey var. Küpe var. Bunlar ama tabii ki de benim değil. Ben de küpe takıyordum da artık takmıyorum arkadaşlar. Çok rahatsız ediyor. Bu yüzden de deliğim kapandı benim. Küpe takamıyorum. Taksam da çok ağrıyor. O küpeler yani annemin. Şimdi hangisini süreceğim arkadaşlar? Bu arada ben önceden karar vermiştim. Ben ya bu ikisi çok güzel oluyor ya da bu dedim arkadaşlar, ama bu daha güzel olduğu için bunu süreceğim şimdi hemen. Bir dakika. Şöyle ters çevirip yapsam ne olur ki? Anneme sormam lazım ama annem ona izin vermez herhalde. Şöyle yapıp burada da sürebilirim. Evet. Bunun arkasında evet. Mantıklı bir şey. <laughs> Annem hayır diyor gibi.
O zaman ben hemen odama geçiyorum arkadaşlar. Siz de alıyorum. Bir dakika, şu anda karanlık gözüküyor. Çünkü annemin yanından geçtim ayrıca. Bir dakika. Çok ışık çok geliyor şu an. Kusura bakmayın. Of, bir dakika. Oh, bu ne ya? Böyle çok karanlık oluyor. Neyse arkadaşlar, ben oje sürüyorum diye başka bir video çekerim. Şimdi ojelerimi gösterdim. Sonra da oje sürüyorum diye bir video çekerim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.